Arkadaşlar merhaba. Alfa Bake and Food Studio'ya hoş geldiniz. Bugün sizler için yılbaşına özel harika bir burger pasta yaptık. Buyurun tarifimize. Malzemelerimiz hazır. Unumuz, yumurtamız, pralinimiz, şekerimiz, sıvı yağımız, çok az miktar pasta katkımız, kabartma tozu ve vanilyamız. Öncelikle sıvıları atıyoruz arkadaşlar. Yumurtamızı koyduk. Şekerimizi koyduk. Sıvı yağımızı Alfa ayçiçek yağımızı da attık. Biraz kabartacağız. Daha sonra pralin ve sırasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Mikserimizi çalıştırmaya başladık. Kabartma tozumuzu unumuza ilave edelim arkadaşlar. Vanilyamızı da ilave ettim. Pasta katkımızı da ilave ediyorum. Arkadaşlar yumurtamız kabarıyor. Kakaomuzu da unumuza ilave ettik. Evet. Evet. Şimdi unumuzu atıyoruz. En son pralinimizi atıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı çalıştırmıyoruz bunu. Orta devirde. Çok da fazla çalıştırmıyoruz. Yoksa rengi açılır. Evet. Kekimizin hazırlığı tamamdır. Şimdi sıra geldi, çemberimize dökeceğiz. Çemberimizi folyo ile ilk önce kapatalım arkadaşlar. Akmasın diye. Evet. Biraz da yüksek çember kullandım ki hafif şapka yapsın arkadaşlar.
Evet. Evet, ürünümüz hazır. Şimdi fırına atacağız. Yaklaşık 35-40 dakika kadar pişecek. Daha sonrasında devamını getireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi burger pastamızın bir sosu var. Sosunu hazırlayacağız birlikte. Süt, alfa ayçiçek yağı, şeker ve pralin. Bunları ocakta kaynatacağız arkadaşlar. Daha sonrasında adı üstünde burger pasta nemli oluyor, ıslak oluyor. Bunu şerbet olarak kullanacağız. Evet, şimdi kaynatmaya başlayalım. Sütümüzün içine ayçiçek yağımızı attık. Şekerimizi attık ve pralinimizi de ilave ettik. Sıra geldi ocağımızı yakmaya. Ocağımızı da yaktık ve kaynatmaya başlıyoruz arkadaşlar. Kaynarken biraz karıştırıyoruz. Pralin erisin arkadaşlar. İçinde şeker erisin. Daha sonra ara ara karıştırsanız da olur. Dibini yakacak herhangi bir şey yok. Un yok, bağlayıcı. Nişasta yok. Bu nedenle de dibi çok da yanmaz, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, sosumuzu kaynattık. Çok az bir şey üstünde böyle sütün hafif hafif kaymakları var. Üstünde çirkin gözükmesin diye aldım. Kekimiz de fırından çıktı. Sıcak sıcak ikisini de baklava şuruplar gibi şurupluyoruz arkadaşlar. Bol bol. Çatal, bıçak vesaireyle delmiyoruz arkadaşlar. Çünkü pastayı keserken bu sefer pastamız ortadan ikiye kırılır. Bu nedenle de sakın delik delik yapmayın. Yani ıslak kekte yaptığımızı yapmıyoruz burada. Yaptığınız anda ortadan ikiye kestiğinizde kekimiz de çok yumuşak olduğu zaman kırılır. Bu da ufak bir dipnot olsun. Şimdi pastamızın kalıbından aldım. Görüyorsunuz nemli nemli. Şimdi adı üstünde burger pasta dedik. Görüyor musunuz? Tam şapka yerinden şöyle arkadaşlar kesiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Şimdi çemberimizi tekrar pastamızın üstüne oturtturduk. Arkadaşlar ben öncesinde kremamı hazırladım soğusun diye. Tarifimde de kreması olacak, açıklamada da bilginiz olsun. Normal krem patiseri yaptım. Şimdi kenardan başlayarak kremamı sıkıyorum. Kremamı sıktım arkadaşlar. Çilek dizeceğim kenarlarına. Çileklerin bütün bütün. <clears throat> Çilekleri bu şekilde kestik arkadaşlar. Şöyle yan yatırarak şu şekilde arkadaşlar çileklerimizi dizdik. Bu arada pastamızı yılbaşı içinde kullanabiliriz. Alışılmış bir kütük pastamız var. Evet, onun yanında da burger pastamız çok güzel olacağını düşünüyoruz. Yılbaşında sofralarına müşterilerinizin lezzet katacağını düşünüyorum. Umarım siz de yapıp tezgahlarınızda sunarsınız ve beğenirsiniz. Şanti hiç kullanmadım arkadaşlar. Dikkat ederseniz hep krema kullandım. Süt kreması kullandım. İçine pralin sıkacağım. Evet. Biraz da pralin sıktım. Ve pastamı şapkasında kapatıyorum. Evet. Pastamız şu anda hazır. Evet arkadaşlar, sıra geldi çemberimizi çıkarmaya. Pastamızın kenarına hemen jelatinle sarıyoruz arkadaşlar.
Evet, pastamızın kenarını da jelatinledik. Şimdi tekrar <clears throat> hafif bir pralin gezdiriyorum. Şimdi çilekle süslüyoruz arkadaşlar. Harika bir yılbaşı pastası. Tezgahlarda renkli renkli, sofralarınızda renkli renkli. Evet. Biraz da Frenk üzümü atalım. Evet arkadaşlar, süslememize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yılbaşı olduğu için böyle güzel güzel yenilebilir çiçekler, güller de koyabilirsiniz. Harika bir Frenk üzümü. Pralin hem lezzet verecek arkadaşlar, hem de meyvelerinizin düşmesini engelleyecek. Evet. Yine süslemede ben şöyle kenarlara bisküvi de koyuyorum. Evet. Ve sprinkles şekerimizle de şöyle son dokunuşu da çok az böyle. Ben bir de pudra şekerimi de eliyorum. Burger pastamız hazır arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun.